Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek kişilik krep tarifini göstereceğim. İlk önce çırpma kabımıza bir tane yumurtamızı alıyoruz. Ardından bir su bardağı sütümüzü çırpma kabımıza ekliyoruz yumurtamızın üstüne. Evet ve bunları iyicene karıştırmamız gerekecek. İyicene çırpıyoruz. Tabii ki de bu tarif, e, tek kişilik. Sadece ben yediğim için tabii ki de daha sonra iki kişilik, üç, üç kişilik daha yapabilirim. Bunu size bağlı. İsterseniz malzemelerini çoğaltarak kişi sayısına göre, e, yiyebilirsiniz. Ardından bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz çırpma kabımıza. Ve bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya. Vanilya tat verecektir buna. Ee, bazıları vanilya koymayabilirsiniz. Bu şart değil. Hemen ekledik bunu da. İyicene çırpıyoruz. Evet. Yani bu vanilya o kadar da önemli değil aslında. Ben tat versin diye böyle çok güzel oluyor tadı. Şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Tavamızın altını, ocağımızı açtık yani. Biraz yağ koyduk. Tabii ben biraz fazla koymuşum anlamadan. Evet, ilk önce bir kepçe dolusu hamurumuzu alıyoruz ee, tavamıza. Ve böyle çevire çevire bunu akıtma gibi genişletiyoruz. Zaten bazı yerlerde buna akıtma diyorlar. Bu şekilde iyicene pişireceğiz. Bu şekilde altına üstüne bakabilirsiniz böyle. Evet, ben pişmediğini gördüm. Daha çiğdi altı. Ve biraz daha pişmeyi bıraktım onu ben. Ee, tabii ki de böyle daha çok tarif için kanalımı takip edebilirsiniz. Yani abone olup bildirimler, bildirimleri açarak beni takip edebilirsiniz. Evet. Pişti ve tersini çevirdim. Böyle çevirerek diğer tarafını da pişirmiş olacağız.
Ardından
Evet.
gene harcımı döküyorum.
Krebimiz pişti ve ben onu bir ayrı bir tabağa koydum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Tabii daha çok çıktı ama ben video uzun olmasın diye iki tane gösterdim. Bakın böyle. Bakın çok da güzel oldu böyle. Hemen çevirdim. Bunu da tabağıma aldım. Kreplerimiz pişti. Afiyet olsun yapanlara.